Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldiniz, ona gidiyorsunuz.
Ərşləyə fərşi kafin mende bulundu cümle çün.
Allah'tan geliyoruz, Allah'a gideceğiz. Yani kendi içinde bir sefere çıktık. Her birimizin kalbinden Allah'a bir yol gidiyor. Esasen o yol taat-ı ibadetle gidilen bir yoldur. Buna kısaca zikrullah da diyebiliriz. Zikrullah insanı Allah'a taşıyan buraktır. Biz böyle bir yolcuyuz. Allah yolculuğumuzu hayırlı uğurlu mübarek eylesin. Bir tecelli olsa kalbe, ihtiyar elden gider. Sayha vurur aşıkların dilhanesi, namusar elden gider. Yani Allah'ın tecellisi insanın kalbine oldu mu, insanın iradesi, ihtiyarı elden gider. Allah der, diyor ya, ne aklım kaldı benim, ne dinim, ne imanım. İşte bu. Öyle bir noktaya geldin ki sen kalp dünyanda bir pencere açıldı. Bu tarafta Allah, bu tarafta sen. Allah Allah! Ya, yani öyle bir yerdesin ki seyrediyorsun. Adam diyor sana ki haşa o yok. Lan manyak diyor, ben onu yaşıyorum. Bu aynadan hak görülür. Tortular muhabbetten safileşir. Dertler muhabbetten derman olur. Ölüyü muhabbetten diriltirler. Şahı muhabbetten köle ederler.
Muhabbet bağında bir gül açıldı, aman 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 aman. Muhabbet bağında bir gül açıldı, Bir derdim var bin dermana değişmem. Yüküm lali gevher mercan saçarım.
Hoştur bana senden gelen ya hilatu yahut kefen, lütfunda hoş, kahrında hoş.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Şu işe bak. Bela veriyor sana.
Cemi kuşlar dile gelir yazım der.
Ne diyorsun sen? Ondan geliyor ya. Ne gelirse gelsin.
Gövel turnam Şam'dan gelir güzüm der. Benim yarelerim tuzum tuzum der. Aman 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 aman.
E, nasibin olacak ki o aşktan alasın.
Tuzum tuzum der.
E, olmazsa odun gibi kalırsın.
Bir derdim var bin dermana değişmem.
Durursun, durursun, canım burada ne var ki der, sırtını döner ayrılırsın.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Ama yanlış anlamayın, tekkeyi bekleyen de çorbayı içer. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden asla vazgeçmem ve de taviz vermem.
Şahatayım muhabbete bakarım.
Ben ebedi bir hayat için çalışıyorum. Bu demek değildir ki bu dünyayı onarmayacağız, imar etmeyeceğiz.
Güzel pirim bir dert vermiş çekerim.
Bunu da hepsinden daha güçlü yapacağız. Ve yaparım ben bunu Allah'ın izniyle.
Bir derdim var bin dermana değişmem.
Onun için ben yolumdan, hedefimden asla şaşmam.
Bir derdim var bin dermana değişmem.
İstikametimde de bir nokta taviz vermem. Sonu ne olursa olsun.
Gönlüm eyler sesiyle, nicelerin ömrü geçmiş yasıyla. Arayıp bulduğum bir hevesiyle. Aman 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 aman.
Kardeşlerim, siyasetimizi biz Allah'a şükürler olsun milletimiz için yapıyoruz.
Arayıp bulduğum bir hevesiyle.
Son nefesimizi imanla tamamlamak için yapıyoruz.
Bir derdim var bin dermana değişmem.
İbadet olsun diye yapıyoruz.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana.
Pirilere niyaz ederiz, yalan dünya ni deriz. Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Pirilere niyaz ederiz, yalan dünya ni deriz.
Ben olduğum için söylemiyorum.
Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana.
Haydar Hoca gibi insanlar yüz senede bir gelir. Başta söylediğim gibi Anadolu yaylasında Yezdaniler var, Keldaniler var, Süryaniler var, Rumlar var, Ermeniler var.
Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana.
Ala rivayet otuz beş veya otuz altı tane etnik grup var.
Ebu Celal'in aşkına çektirme şol zari bana. Pirilere niyaz ederiz, yalan dünya ni deriz.
Bütün bunlara öyle bir münasebetle Hacı Bektaş ve arkadaşları yaklaşıyor ki bu insanların tamamına yakını Müslüman oluyor.
Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana.
Dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana.
Ve bunlar Müslüman olduktan sonra, bunlar Müslüman olduktan sonra ne diyorlar biliyor musun? Yezdanisi, Keldanisi, Rumu, Ermenisi, Yahudisi biz Türk oğlu Türk'üz diyorlar. Dünyada sevgili arkadaşlar, sosyoloji tarihini bilenler şuna dikkat etsinler.
Kalender ağlar yerinir, aşk hayaliyle sürünür, cennet rüdvan görünür, şol güzelim kalbi bana.
Böyle bir devrim dünya tarihinde olmamıştır. Bunu yapan aziz Türk milletidir.
Birilere niyaz ederiz, yalan dünya ni deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Birilere niyaz ederiz, yalan dünya ni deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı.
Ben dediğini yapan bir insanım. Benim hayatımı alın okuyun. Ben dediğini yapanım. Başkası gibi palavra anlamam. Ben bu milletin, Anadolu'nun, Anadolu'nun evladıyım. Ben Oğuz boylarının torunuyum. Ben Oğuz boylarından geliyorum. Sizinle beraberim, sizdenim, sizim ben. Şimdi ortaya bir iddiayla çıktılar. Türkler soykırım yaptı. Yeminle konuşuyorum, hiç kimsenin burnunu Türkler kanatmadı. Ama onlar soykırım derken neyi anlatmak istiyorlar biliyor musunuz? Bu Türkler var ya, bu Bektaşiler var ya, e, bu Bektaşiler bizim Rumumuzu, Ermenimizi, Yezdanimizi, Keldanimizi, Süryanimizi Türk oğlu Türk yaptı. Onun için en büyük soykırım diyorlar.
Ötme bülbül ötme, şen değil bağım, dost senin derdinden ben yana yana, tükendi fitilim, eridi yağım.
Mustafa Kemal'den soruyorlar bana. Hocam Atatürk'ü nasıl bilirsin? Mümindir, Müslümandır, muvahhiddir. Beni iyi dinleyin. Rol yapmıyorum. Racon kesmiyorum. Mustafa Kemal Atatürk mümine bir annenin evladıdır. Meşhur Rıfat Efendi Hazretleri'nin müridesidir.
Dost senin derdinden ben yana yana, dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, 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 dost.
İki tane çocuk Bursa'da Hristiyan oldu diye iki koleji sabahleyin kapatan adamın adıdır Mustafa Kemal. Yetmedi. Türk Müslümanları Balkanlardan alıp Anadolu'ya, Anadolu'daki Hristiyan, Rum ve Ermenileri oraya gönderen adamın adıdır Mustafa Kemal. Ravzayla, Beytullah'la oynayanın gözünü oyarım diyen adamın adıdır Mustafa Kemal.
Ali, Ali, ben yana yana.
Hepinizin çocukları var. Hepinizin gelinleri var. Hepinizin damatları var. Öyle değil mi? Hepimiz yetişmeliyiz. İşte ben bu anlayışı gündeme getirdim ve yüzlerce, binlerce delikanlı hanımefendi yetiştirdim. Geldiğimiz bu noktada görüyorum ki ülke Haydar Hoca'nın gençlerini bekliyor. Bunlar vallahi de memleketi kurtarırlar, billahi de kurtarırlar.
On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte, İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde dara düş oldum.
Türk milleti devletiyle, milletiyle, siviliyle, askeriyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Şiisiyle, Caferisiyle yediden yetmişe bir bilek bir yürek olacaktır.
Kırkların ceminde dara düş oldum.
Bağımsız Türkiye Partisi bu birliği inşallah getirecektir.
Ceminde Haydar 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 dara düş oldum.
Türk milletini devletiyle, milletiyle, askeriyle, siviliyle barıştırmaya geliyoruz. Var mısınız? Bir bilek, bir yürek olmaya geliyoruz. Var mısınız? İhanete değil, hayra hizmete geliyoruz. Var mısınız? Satmaya değil, almaya geliyoruz. Var mısınız? Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için Haydar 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 zara düş oldum.